Soruya baktığımız zaman e, çocuklarla aileleri hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir diyor. Akın, Can ve Burcu ile ilgili bilgiler vermiş. Akın düz saçlıyım, doğacak kardeşimin düz saçlı olma ihtimali yüzde ellidir diyor. Şimdi normalde ben kıvırcık saçın düz saça baskın olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buradaki yüzde elli ihtimalin olabilmesi için çekinik genin açığa çıkması için hem annede hem babada çekinik gen olması lazım. Yani Akın'ın ebeveynleri şuraya bakmadan yorum yaparsam büyük A küçük A veya küçük A küçük A olabilir ya da büyük A büyük A küçük A küçük A olabilir. Ben şuradaki seçeneklere bakmadan yorumluyorum. Can'a baktığımızda benim ve kardeşlerimin saç genotiplerinin melez olmasından başka ihtimal yoktur diyor. Her türlü melez olacakmış. O zaman her türlü melez olacaksa başka bir alternatifim yok. Bir ebeveyn tamamen baskın kıvırcık saç, bir ebeveyn de düz saçlı olacak. Burcu da diyor ki doğacak kardeşimin düz saçlı olma ihtimali bir bölü dörttür. Ne dedi? Kıvırcık saç düz saça baskındır. bir bölü dört ise ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane oluşanlardan sadece bir tanesi küçük a küçük a gelecek. Buna da nereden ulaşıyorduk? İki heterozigot birey olduğu zaman ulaşıyorduk. Yani hem annenin hem de babanın genotiplerinde birer tane çekinik düz saç geni olması lazım. Baktığımız zaman Akın'ın geni ne olacak o zaman? Bakalım. Melez kıvırcık saçlı, melez kıvırcık saç. Yani ikisinin de heterozigot olduğunu söylüyor. O zaman ben bire Burcu diyebilir miyim? Derim. Burcu'nunki birdir derim ve cevap buradan direkt Adana gelir. Yine de diğerlerine de bakalım arkadaşlar. Melez kıvırcık saçlı ve düz saçlı. Melez kıvırcık saçlı ve düz saçlı. O zaman Akın ne oldu? iki oldu arkadaşlar. Can'a bakıyorum. Benim kardeşlerim diyor genotipinin melez olmasına başka ihtimal yoktur. Biz bunu yaptık. Üçüncü aileninkine bakalım. Saf döl kıvırcık ve düz saçlı arkadaşlar. Dolayısıyla Can'ınki de bu geldi. Şıkkımız Adana.